Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir inişimizi yapalım. Evet, gelenler var. Silahımızı bulduk. Geliyor. Hop, tamam. İlk killimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle. Oy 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 oy. Beleşkil. Değiştir abi mermiyi. Şu D P'nin mermilerini alacağım. Bir de D P'yi alacağım ama... Aa, dur, alamadım. Baygın. Tamam. O da baygın. Ama kaldıracak. Bak mermi kalmadı ya. Ver. Ver abicim ver. Bomba var mı? Yok, bomba da yok. İki tane baygınımız var. Dalamıyoruz da. M yirmi dört. Hayda. Bunlar sıkıyor. Kaldırdım acaba? Oo, sağda varlar. Lan. Oğlum kim kısmadı bu dürbünü? Oo, sakin. Baygın. Bu da baygın. Tamam, bunu aldık. Ya bizim şu an sıkıntımız ne biliyor musunuz? Biz bayıltıyoruz ama dalamıyoruz ki. Buranın biraz acilen sakinleşmesi lazım. Hatta şuraya Allah oynayamıyorum bak. Geliyor. Aman aman aman. Tamam tamam. Sakin. Bak gördünüz mü? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Geliyor. Nereye lan? Adama bak. Bunu bayıltmıştım bak. Bunu kaldırmışlar. Şunu basayım dur. Hatta duracaksam bir tane daha basacağım. Tamam, duruyor. Evet. Bunun çok sesi çıkmıyor arkadaşlar. Adamlar kit sanıp dalmıyor o yüzden. Geliyor bak, hareketlendi. Hadi artık. Bak gelebilirsin, canım bastım. Şunları aldım. Bak. Hareketlere bak. Heh. Ulan sen o kutuyu alabileceğini mi düşündün? Aha. Baygın. Aga be. Adam daha yeni doğmuştu. Bomba. Vay vay vay. Hepiniz zaten. Hepiniz bana atın. Bombaları bana atın. Sisleri bana atın. Molotofları da ben yerim. Mermileri de ben yiyeyim. Ayıp olmasın. Burada var. Arka var. Kardeşim siz bir bekleyin. Şurayı bir uçurup döneceğim size. Yok. Tamam, çok bir ümidim yoktu zaten. Çünkü orası biraz bir bölmeli bir ev. Lan gel lan buraya. Tamam arkadaşlar, artık kafamızı çıkartıyoruz. Yeter ya. Birine sıkıyorlar. Şöyle sinsi sinsi. Burada.
Biraz yedi. Uhu. Güzeldi. Vallahi hareket güzeldi kardeşim, helal olsun. Aynı hareketleri yaptık. Pompalı var adamda. Famas sıktı, pompalı, Uzi. O. Her türlü silahlar var. Biz şöyle bir yavaştan yanaşacağız. Aslında bir tane bomba atsam oraya. Bence uçururum he. Al bakayım. Allah Allah. Bizim bombalar bugün niye tutmuyor? Bakmıyorlar da. E oradalar. Duydum. Lan küçücük ev. Tamam, arada. Arada arada. Gözükmüyor. Dışarıda biri. Lan. Ulan nereden yedim ben mermiyi? Ah be. Dışarıdan bir yerden sıktılar bana he. Vallahi bak. O adam benim canımı bir bıraktı, evdeki vurdu. Şöyle bir hangarın çatısına ineceğim. Arkadaşlar çok böyle bağıramıyorum edemiyorum çünkü gece saat iki. O hemen kafayı eğdi. Tamam, bunlar burada. Vallahi iyi yere inmişim. Ama karşı çatıya uçsam daha mantıklı bence. Şöyle bir. Hop. Aa. Lan. Dur lan. Tamam ben vururum, sakin. Buradan. Baygan. Lan kaç kişisiniz siz? Oynayacağım ya buna. Üf. Çok iyiydi. Işık hızıyla hareket ettik. Aha. Dur dur dur. Sıkıyorlar. Kardeşim bunlar benim emeğim. Uça uça vurdum, öyle çaldırmayız. M yirmi dört. Ver bakalım. M dört de var. Oo. Lan bunlar ne yapıyor bu tepede? Nerede bu? Bir dakika dayıoğlu, bir canımı fullleyeyim. Teke gitmek istemiyorum. Bana sıkmıyor şu an. Neredesin? Aha. Al. Ya. Kime sıkıyor ama? Sıktığı adam da görünmüyor. Yalnız arkadaşlar loot'u bulduk. Vallahi loot'u bulduk. on iki kill'deyiz. otuz beş kişi var. Bu arada hepiniz hoş geldiniz diyeceğim. Yani artık neredeyse oyunun sonuna geldik. <laughs> Bir türlü şey yapamadık yani, konuşamadık edemedik arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Destek olmak isterseniz de ayrıca bana beğenip paylaşıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Hala beğeni atmadıysanız bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Şöyle bir şu evlere bakalım. Ne var ne yok bu evlerde.
Yok. Buralar hiç kasmıyor bile arkadaşlar. Kesin olarak temiz. O zaman biz Rozo'a, Toki'ye doğru gidelim. Drop var. O drop'u alacağım. Arkadaşlar bu kutularda var mıydı ya o uçma? Bir dakika. Heh. Bu uçma şeyi oluyor ya. Bende yokmuş. Gerçi bunlarda olsaydı otomatik alırdı. Bunlarda da yok. Acaba bulabilir miyiz? O drop'u almam lazım ya benim. Yeleğim bir çünkü arkadaşlar. Kaskım bir, yeleğim bir. üç kask üç yelek var orada, dokunamıyorum. Çok saçma. Var mı bir uçma? Kutu. Yok abi. Yok. Vallahi yok. Abi şimdi ben bu drop'u alamayacak mıyım? Almayacağım. Normalde alırdım. Bak vallahi alırım. Bir şekilde ben onun yolunu bulurum ama almayacağım. Adamlara dalmak istiyorum. O yüzden yani. Kalsın, belki bir ara dönüp alırız ya. Alanı falan verirse inşallah. Arkadaşlar önümde ejder var. Bak o drop'u alamadık. Şu an burada o telafiyi yapabiliriz. Önce şurada bir duracağım. Tamam mı? Bir bakalım. Görünen neden var mı? Yo. Biraz yanaşalım abi. Lan. Bak buradalar. Baygın. Lan tak şunu. Tamam güzel, o da baygın. De bunlar ejderi açıp niye orada duruyorlar? Bir şey lootluyorlardı orada. Selamun aleyküm. Bunlar iki. Ee, arkadaşınız da yok. Ejder de bana kaldı. Ama önce şunlara bir bakayım. Bunların lootunda belki A V M falan vardır. Key'i seçeriz direkt. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Oo, uçmayı bulduk. Var mı A V M? Oo, Groza var. Eğer bunlarda A V M varsa arkadaşlar Key'i yükselteceğiz de. Geldiler. Vallahi geldiler. Baygın. Canı bir. Oy. Klas. Klas. Klas hareket. Aa, bunlar açmış. Aa, ben de adamlarda A V M arıyorum ya. Dileği tutmuşlar. Kutuları açmamışlar. Güzel. İlk biz açacağız. Her şey bizim. A V M. Güzel. Zaten bekliyorduk abi. Her türlü A V M A M R veriyor. Ver bunları. Biraz A V M mermisini bol alıp bol bol A V M mermisi harcamak istiyorum arkadaşlar. Siz de orada beğeni atabilirsiniz tabi. Size kalmış.
Bunu da ver. Tamamdır. Gelen giden yok mu ya? Bir tane tutamak lazım. Tamam. Her şeyimiz full. Araba geliyor. Vallahi sonunda. Yani sonunda drop'a mı geçiyor? Dur dur. Ben şu çatıya bir çıkayım. Tamam mı? Hadi. Lan. Oğlum çıksana be. Allah'ım ya Rabbim ya. Ah yedi. Lan. Hayır. Ah. Oha. A V M'de iki tane M dört mermisine gene düşmüyordu. Vallahi kardeşim bir an düşmeyeceksin sandım. Bunun arkadaşları gelir mi acaba? Şöyle bir özel emoji ile, özel hareketle şunu bir vurmak istiyorum. Gidiyor. Lan nereye gideceksin? Gel buraya gel. Dur. Arkadaşlar uçup kilimi alıp döneceğim. Kilimiz boşta kalmasın ya. Aha. Lan oğlum. Ya. Lan gelin lan buraya. Yok. Oo gidiyor. Hiç dururlar mı? Üf üf üf. Uça uça gidiyor. Yemin ediyorum adam kilimi aldı gitti. <laughs> Ya. <laughs> Ne güzel de çekmeye geliyordum kili. Lan sen niye sürünüyorsun ki? Ya arabanın arkasında dur işte. Nereye gideceksin? Sanki buradan arkadaşların yanına kadar sürünebileceksin yani. Gitti başkasına verdi ya. Balkonu dolu. Şöyle durdum. İki kişi. Baygon. Ah be, yemedi ama halledeceğim. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Dalıyoruz abi. Hiç öyle tutayım deme. Selamun aleyküm. Düş şuraya. Güzel. Ben geldim. Temiz. Vallahi çok iyi, çok rahat. Bir A V M daha var. Aa bak. Şimdi çift A V M oynamazsak ayıp olur değil mi arkadaşlar? Olur olur, tamam. Sizi dinliyorum ve alıyorum. Çift A V M bakalım. Win alabilecek miyiz? Şunları da ver bol bol. Çantamız bayağı bir boşaldı. Topla abi. yetmiş iki tane mermi mi? <laughs> Oha. O ne biçim mermi ya? Bizim bir de harcadıklarımız falan vardı, değil mi? Rekor A V M mi? yüz tane falan olmuştur herhalde. Aha araba. Nereye lan?
Bir tane de şöyle. Bir tane böyle. Üç tane Bounty. Bir tane Snickers. Vuramadık. A M R olsaydı hallederdik arkadaşlar. Şimdi ben bir arabama uçayım. Bunlar Georgopol'da durmuş arkadaşlar. Fişek attılar bana. Vay vay vay. Ulan bunları genelde biz yapardık. Allah. Ay. Oğlum ne öyle sıkıyorsunuz, aklımız gitti ya. Al. Bunu da al. Bir tane daha var. O nerede? Yemin ediyorum aklım gidiyordu ha. Kardeşim sen bekle, ben en iyisi gideyim buradan. Hem alanda değilim. Hem otomatik silahım yok. İleride görüşürüz dayıoğlu. Gel sen de. Seni de bekleriz. Arkadaşlar tepeye doğru oynayayım. Bu Georgopol'dakiler benden... Oho! Benden önce tepeye çıkacaklar. Çıkarlarsa ölürüm diyecektim ve çıkacaklar. Arabamız yok. Ha, şurayı da atlattım mı tamamdır arkadaşlar. Tepenin en iyi yeri burası. Ama çıktık ya. Sakin burası. Aha. Gördüm seni. Direkt öldü. Güzel. Güzel abi güzel. O zaman bu burada tek. Aşağıdakiler duruyor mu acaba, yoksa aşağıdakilerden biri mi bu? Kardeşim ne var sende? Oğlum oha. Bir tane daha A V M var. Yuh, seksen iki oldu. Biz bunu düz yüzey yuvarlayalım. Artık mermileri harcayacağım. Bu arabayı patlatmaya çalışacağım. Aha indi. Ah be. Sıyırdı. Kulağını sıyırdı. Vallahi arkadaşlar rekor A V M mermisi toplamış olabiliriz bu arada. Yüzün üstünde. Onu söyleyeyim. Hatta illaki hesaplayanlar vardır. Şöyle yorumlara bakarsanız. Hesaplayan arkadaşlar da şöyle bir yoruma yazsın. Bak dört tane daha aldım. Bu zamana kadar kaç tane aldık arkadaşlar? Hesaplayıp yazabilirseniz çok güzel olur. Patlamadı bir ya. Sıkmayacağım daha. Aha solda. Aa bu Georgopol'daki bak bana fişek atan adam bu. Sen nerede? Nasıl gittin lan sen oraya? Aha ses var. Hayır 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 hayır, hayır. Çok düştüm. Geri çık geri çık. Buna sıkıyor. O aşağıdaki adam buna sıkıyor. Hayır. Lan dur. Oğlum nasıl bir yer? Kaç abi kaç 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 kaç. Ya nasıl bir kayasın sen? Abi var ya boşu boşuna üçüncü oldum. Bak beni vuran adam, ben arabaya uçtuğum zaman mantardaki bir tane adamı vurduk ya. Bu onun arkadaşı. O M G'li kamuflajlı da Georgopol'daki McLaren'la giden.
McLaren'daki adam, yani Georgopol'daki adam M G ile buna sıkıyordu. Ben de onu arıyordum. Bu adamı hiç görmedim nasıl geldiğini ki o kaya nasıl bir kaya abi? İki kere düştüm ya. Adamın üstüne doğru iki kere düştüm. Bir daha böyle A V M falan aldığım zaman çift A V M, çift A M R falan, geçen dünkü videodan hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Evlerden oynayacağız abi. Valla sadece evlerden oynayacağız. Yoksa yok. Böyle kayaların üstünden falan olmaz yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video biraz daha keyifli olsun diye e, öyle yapmaya çalıştım ama batırdık. Yine alamadık. İnşallah beğenirsiniz. yirmi iki kill, üç bin üç yüz doksan yedi hasar. Yarın yine saat on ikide yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.